Bir cuma gününden merhaba, hayırlı cumalar herkese. Soğuklar başlamış olsa da umarım iyisinizdir. Nezle, grip hemen hemen her evi bulmaya başladı. Bizim evde de yavaş yavaş kendini gösteriyor. Aman dikkat edin. Efendim birkaç gündür ben ilişkiler üzerine yazıyorum. Daha doğrusu dünden bu yana. Gelen terapiler üzerinden tabii konuşmalarımı değerlendiriyorum. Yani terapiler doğrultusunda konu belirleyerek gidiyorum. Boşanmış çiftlerin yeniden bir ilişkiye başlaması için zaman var. Hemen ilişkiye, yeni bir ilişkiye başladığınızda hata yapma payınız çok yüksek oluyor. Öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Kendinize biraz müddet tanımanız, süre vermeniz gerek. Yoksa hata yapma payınız gerçekten yüksek ve tekrardan yeniden bir travma, yeniden yarası kapanmamış olayların üzerine tekrar yeni yeni yaralar gündem olur. Yaklaşık bu 3 yıldır, fakat kişiye göre değişir. Bazı insanlar bunu 2 yılda da atlatabilir. İşte erkeklerin daha kısa sürebiliyor duruma, yaşadıklarına göre, travmanın boyutuna göre, evliliğin kısa ve uzunluğuna göre bunlar değişebiliyor. Hani bir kalıbı yok. Kadınlarda biz 3 yılı aşağı yukarı istiyoruz. O travmayı atlatana kadar, kendini toparlayana, yaralarını sarana kadar yeni bir ilişkiye geçilmemesinde fayda var. Dediğim gibi hızlı, acele edilmiş bir ilişki kesinlikle hata yapma payını yükseltir. Boşandıktan sonra ne oluyor? İnsanlar hemen ilişkiye başlamak istiyor. Gönül kırgınlıkları ve hayal kırgınlıkları ve reddedilmenin sıkıntısı. Yani tekrar beğenilmek, tekrar tercih edilen olmak, işte kendine bakmak, güzelliğini ispat etmek, birinden iltifat almak, birinin yanında kıymetli olmak insani duygular, beklentiler. Fakat bunun süresi ve zamanlaması ayarlanmazsa insanın tekrar canı yanabiliyor. Bu konularda sosyal medyada sık sık yazıyorum. Cinsel sorunlar üzerine daha net yazmaya başladım. Önceden bu kadar açık yazmıyordum. Fakat bu konular önemli. İnsanız ve herkesin başında benzer sorunlar var. İnsan olduğumuz sürece de sorunlar bitmeyecek. Bir defa sorun yaşamamızın normal olduğunu, bunun doğal bir süreç olduğunu kabullenmemiz lazım. Vajinismusta, erken boşalma problemlerinde, cinsel isteksizlikte bana yazılan maillerde çok zor ifade ediliyor. Telefonla konuştuğumuzda da çok problem olabiliyor. İnsanlar utanıyor haklı ve doğru olarak. Kalıplarımız var, günahlarımız var, ayıplarımız var. Fakat bunu bir uzmanla görüşmeniz gerekiyor. Bir uzman eşliğinde bu konuları konuştuğunuzda neyin ne olduğunu anlarsınız ve çözüm çok kolaydır. Cinsel sorunlarda, evlilik problemlerinde birbirini tetikleyen özellikler vardır. Yani evlilik sorunları cinsel sorunları tetikler, cinsel sorunlar karı koca ilişkisini tetikler, negatif yönde etkiler. Bunun iç içe olduğunu bilmek lazım. Bu noktada sıkıntı yaşadığınız her ne varsa bir uzmana gittiğinizde size yardımcı olacaktır. Arayacağınız uzman cinsel işlev bozuklukları tedavisi yapan bir uzman olmalı. Bu bazen psikiyatr olur, bazen psikolog olur. Bir bakın, özellikle sorun, araştırın.
İstanbul ayağı, Ankara ayağı ve benim İskenderun ayağı olarak 3 yerde danışmanlıklarım devam ediyor. Bana ulaştığınızda irtibata geçebiliriz. Mail atabilirsiniz. Sayfalarımda, sosyal medya sayfalarımda mail adreslerim de mevcut. Fakat sadece şunu demek istiyorum. Bana gelenlerde de, mail atanlarda da zorlandıklarını görüyorum. İfadelerde çok sıkılıyorlar, utanıyorlar. Aramızda kalacak hocam değil mi diye de not düşüyorlar. Kesinlikle öyle. Fakat cinsel işlev bozukluklarının da aynı boşanmalar gibi arttığını bilin. Stres, kaygı, üzüntü, baskı, ekonomik sorunlar, aile sorunları gibi bir sürü sebepler hem evlilik ilişkisini olumsuz etkileyebiliyor hem de cinsel sorunları tetikleyebiliyor. Bu tek sizin başınızda değil, dediğim gibi artık çok yaygın. Bunun tedavisi de çok yaygın ve kolay, kısa süreli. Hiç çekinmeden bir uzmana gittiğinizde veya bana başvurduğunuzda, bana randevu aldığınızda çok kısa sürede etkili bir çözüm olacağını, bu sıkıntıların kalmayacağını bilmelisiniz. Genelde eşler de birbiriyle konuşamıyor cinsel sorunlarını. Bu sebepten kaynaklı ciddi birbirini incitmeler oluyor. Yani konuya girilemiyor, konuyu şahsi algılanıyor ve çatışmalar çok oluyor. Sırf bu yüzden boşanmalar bile gerçekleşebiliyor. Dediğim gibi öncelikle bir uzmana gitmenizde fayda var. Yine boşanma kararı alırsanız tabii ki alabilirsiniz. Kimse kimseyi zorla evli tutacak değil. Vajinismus da aynı şekilde evlilik sorunları, iletişim sorunları çok baskın görülüyor. İşte 8 yıl, 10 yıllık gibi vajinismuslarım var benim de. Kimsenin de haberi yok. Herkes bebek olmuyor zannediyor ki kaldı ki vajinismuslarda bebek olma ihtimali de çok yüksektir. Çok çabuk hamile kalır vajinismus kadınları. Bakın, cinsel sorunlar bir hastalık değildir. Sadece bir sonuçtur. Bu sebeple çözülebilir. Kişi istedikten sonra çözümü %100'dür. Yani tek başına bir uzmanın tabii sihirli değneği olmayacağı için elinde gelen danışanın da kendine düşen, üzerine düşeni yapması lazımdır. Mahremiyet çok önemli bizde. Kişinin mahremiyeti çok çok kıymetlidir, olmalıdır da zaten. Bu sebeple seçeceğiniz bir uzmana gittiğinizde ister evlilik sorunlarınız, ister boşanma sorunlarınız, isterse cinsel sorunlarınız halledilecektir. Sadece istikrarlı olmanızda ve kararlı olmanızda fayda var. Yarıda bırakmamak ve istikrarlı devam etmek adına bir uzmana gittiğinizde her konuda yardım alabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar kısacık bir not. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere.